Vardır bir açıklaması ya.
Abi geçen de öyle oldu. Selin mevzusunda. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Geçseydi iyi olurdu. Ha.
Ya Raşit ya Babilik gitse daha iyi olurdu. Selin'i koymasak daha iyiydi. Haksız mıyım?
Öyle.
Raşit devamlı, devamlı Babilik önümüze çıkıp duruyor.
Öyle.
Ya da Raşit. İkisinden biri gitseydi. Bizimle alakası var mı?
Selin zaten etkisiz bir halkaydı.
Bana ne Selin'den ya?
Yani varlığı yokluğu hiç beni etkilemiyordu.
Bana ne Selin'den? Devamlı Babilik karşımıza çıkıp duruyor. Adam bak yine oradan çıkartacağız potadan falan diye.
Bir de Selin bunların yanında olsaydı Selin, Buket, ondan sonra Yıldız ve Tuncay bir grup olup bu Serkanları falan indirmeyi de düşünebilirdi.
Ben burada...
Hani kendileri birbirlerine sıkabilirlerdi. Bizde hiç alakası olmayabilirdi bir süre.
Ya Selin'den bize ne? Sel...
İşe yaramaz.
Selin'den bize ne?
Yine orada.
Evet.
Yani Babilik Babilik
Tak kafana.
Yo abi ya sen yaptın ama onu. Onu sen yaptın. Bukete atmak ne? Böyle konuşmadık ki biz.
Atacaktı bukete.
Hala bukete atacak.
Atacaktı bukete.
Bana göre de atmayacaktı abi.
Kızı gidip bir sakinleştireyim de Tuncay'a cevap versin.
Tamam.
Tamam bana göre de atmayacak.
Atacaktı bukete.
Tamam bana göre de atmayacaktı abi.
Mevzuyu bitirecekti, kapatacaktı.
Buketmiş. E, atmayalım diye konuştuk zaten. Sen niye kalkıp böyle bir hareket yaptın?
Şimdi yalnız ağızlarına laf verdik yani içeride bir ton söyleniyorlar.
Veren kure.
Yok ikiniz de abi.
Yok diyorlar o onun oyununu bozdu. Yok diyor bu bunun oyununu bozdu diyor.
İkiniz de. Ha, o yanlış bir şey söyledi. Murat abi de kalktı bukete attı. Bana ne buketten onu anlayamıyorum. Bana ne buketten. Yazmak istesek buketi zaten yazarız on sekiz oyla.
Ha sen burada mıydın?
Yürür gider.
Tamam, bir tane, bir kişi yazıyoruz. Doğru mu? Bir kişi.
Tamam.
Nasıl oldu, niye
Şimdi fırsat iki kişi ya.
Bir kişi, iki kişi, on kişi yok abi.
İki kişi denk gelmişiz.
Yazarız buket gider.
Sabahtan beri iki kişinin hesabını yaparken bak ne güzel fırsat gelmiş.
Abi o zaman o zaman sana hala fırsat geldi.
O, yarım saat önce şurada Pınar'ı yazmayalım diyordun şurada. Pınar'ı yazmayalım abi. on beş gün daha uzatalım.
Ama Meral çıktı karşısına şimdi.
Pınar'ı yazma. Zaten biliyorduk.
E ne oldu? Tamam onu abi tereddüt ediyorduk.
Zaten biliyorduk.
Pınar mı?
Meral'le Çağlar yazılacağını adımız gibi biliyorduk sen de.
Tamam.
Ben de biliyorduk.
Biz ne dedik? Pınar mı? Ee, şey mi? Pınar mı? Raşit mi dedik?
Yani onlar yazılırken biz de iki kişinin hesabını yapıyorduk ya. Bak Buket'i oradan.
İki kişinin hesabını öyle değil abi.
Buket'in gideceğini de bilmiyoruz şimdi.
İki kişinin hesabı öyle değil.
Buket'in gideceğini de bilmiyoruz. Buket'in gideceğini de Semih.
Öyle değil. Raşit'i belki yazarız, belki yazmayız dedik yazılan kişilere göre.
Semih. Sa Semih kaç gündür iki kişi yazmanın hesabını yapıyorduk.
Buket'in gideceğini bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Biliyoruz abi.
Biz iki kişi yazmanın hesabını yapıyorduk burada.
Neye göre yapıyoruz? Neye göre yapıyoruz? Bizi yazarlarsa. Değil mi?
Bu konu uzar kardeşim ya. Bizi yazsalar da yazmasalar da biz iki kişi çıkarsaydık çok kıyak olacaktı.
Hayır, hiç hiç alakamız yok.
Tabii çok kıyak olacaktı.
Hiç alakamız yok. Bizi
Eskazara Buket gitti mi Tuncay'a güzel bir darbe vurmuş olacaktık.
Bana ne ya? Biz öyle bir hesap yapmadık ki abi. Biz buketi hiç konuştuk mu bugün burada?
Fıstık gibi olurdu.
Ne?
Buket. Buket'ten biliyorsun hesabımız vardı zaten. Gitseydi çok iyi olurdu.
Abi şunu al, anlatamıyorum ben. O zaman buketi on sekiz oy atarız zaten gider.
Buket zaten ekstradan çıkmış kardeşim ya.
Tamam da buketi o zaman zaten on sekiz oy atarız. Gider buket.
Meral giderse bana ne gitsin değil işte.
Bana ne gitsin? Allah. Abi bir hafta Çağlar'ı koruyalım diyorsun.
Öyle değil işte.
Bir hafta Meral'i koruyalım diyorsun.
Öyle değil. Kimseyi koruduğum falan yok benim kardeşim.
Ne yap?
O zaten gitti mi gider. Ben buradan e, Meral'e oy çağrısında mı bulunuyorum ya?
Ee, ama sana ben bir şey söyleyeyim mi?
E, gitmezse, gitmezse gitmez.
Ama sana, sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Giderse zaten gider.
Bizim taraftan da Meral'e oy gidiyordur. Senden biraz, Altar'dan biraz, benden biraz.
Nereden nasıl gidiyor?
Gidiyor işte. Atıyor, atıyorlardır abi.
Nasıl gidiyor onu? Kim nasıl atar ya?
Atarlar, niye atmasınlar?
Neden atıyorlar?
A, ne bileyim niye atıyor? Atarlar abi. Kız burada çünkü hani onlara karşı şey yapıyor ya, bir duruş gösteriyor.
Ha.
Atarlar abi. Niye atmasın?
Tamam, bu atanların takdiridir kardeşim.
Atanların takdiridir.
Hani düzgün tamam, eğer onda bir şey görmüşlerse atıyorlardır. Benden hiçbir alakası yoktur bunun.
Atanların takdiridir. Benimle de Meral, Meral'le de benim benimle alakası yoktur.
Benimle hiçbir şekilde alakası yok. Meral'in benden hiçbir alakası yok.
Tamam. E yoksa o zaman bize ne?
Meral zaten gördüğün gibi adamları yazdı. Meral zaten fotoda.
Tamam. E tamam. Meral, bize ne Meral'den abi?
İşte kardeşim diyorum ki bak, Meral'in savaşı şu an bizde değil.
Niye karşıdan gitsin? Niye karşıdan gitsin?
Meral'in Meral'in savaşı bizden değil. Meral burada kalsın ki üç dört kişi daha yesin.
Tamam. Nasıl yiyecek abi? Şey mi yiyecek? Buketi mi yiyecek? Bana ne buketi yemekten? Buketi herkes yer zaten abi. Meral çıksın çarpışsın. Hazır yazdılar.
Kurreyi yemedi ama kardeşim.
Ne?
Kurre yemedi buketi. Nasıl olacak?
Yiyemedi mi?
Hı hı.
Sen buketi, buket yazıldığı zaman kalabileceğini mi düşünüyorsun burada?
Hesabını ben onun bir türlü şey yapamadım zaten. İşin içinden çıkamadım ben. O hesabın içinden.
Ben de çıkamadım. Ee, bir daha olursa bir daha çıkamayız. Ne bileyim yani. Şunu anlayamıyorum ben. Buketi yazmak istesek zaten yazarız. Adamlar yazdı diye biz de onların yaptığına çanak mı tutalım yani? Bana ne buketten ya?
Geçen hafta Babilik Tuncay'ı yazdığında atmıştık ama.
He?
Geçen sefer Babilik Tuncay'ı yazdığında atmıştık.
Kimi? Tuncay'a, Tuncay'a biz orada zaten cevap vermek için. Tuncay zaten gitmeyecek.
Ha?
Ama buket gidecek yazarsak.
E tamam gitsin oradan biri eksilsin ya. Sen hala anlamadın mevzuyu.
Öyle konuşmadık ki biz oradan biri eksiksin olsan.
Ama on beş dakika önce Buket kalsın diyorduk burada.
Kim buket?
Şey, Pınar kalsın diyorduk iftar sofrasında.
Ya Pınar veya Raşit diyorduk. Onun arasında gidip geliyoruz. Buketten bize ne abi? Raşit olur.
Heh.
Ama Meral'e yazıldığını gördükten sonra ben Raşit'i de çok sokmak istemedim. Dedik ya Raşit'i atmayalım diye. Zaten sokamıyorduk da Raşit'i yani atmayalım dedik abi. Çünkü Pınar'la Meral çıkmış. Çıksınlar abi.
Evet, gene de Buket'in orada olması lazımdı.
Hala buket diyorsun abi.
Buket'in orada olması lazımdı. İyi olurdu Buket'in orada olması.
Bir alakası yok.
Ha.
Ha.
Buket'in orada olması iyi olurdu.
Altar. Altar. Lütfen konuşma.
Niye dertleşiyoruz canım?
Bak çok acayip şeyler söylüyor. Lütfen konuşma.
Yok yok bir şey söylemiyor. Söylemez. Niye söylesin ya?
Sen zaten senin bana güvenin bu kadar yani.
Yok bir şey söylemiyor ya.
Senin zaten bana güvenin bu kadar.
Dertleşiyoruz. Öğrenmeye çalışıyorum neye üzüldüğünü.
Geldiğimden beri hayal kırıklığı, hayal kırıklığı.
Öyle de.
Bak laflara bak. Laflara. Altar lütfen konuşma.
Tamam Semih sen şey yapınca bak şey oluyor. Bir saattir niye konuşuyoruz?
Lütfen konuşma diyorum bak Altar sana.
Sen konuşunca şey oluyor.
Lütfen konuşma.
Geldiğimden beri hayal kırıklığı.
Sakin.
Niye üzdün kızı?
Başkalarının da işine gitsin.
Senin yüzünden abi.
Ben ne dedim ki? Ne dedim reis?
Atılsaydı iyi olur dedim ya.
Sen onu atıyorsun, o da geliyor üstünü çiziyor. Neler neler oluyor anlamıyorum ben.
Tamam ben onu attım. O, ben onu attıysam cevabı böyle olmamalıydı kardeşim.
Neyin cevabı böyle olmamalıydı?
Kurre'nin yaptığımız işe cevabı böyle olmamalıydı.
Olmamalıydı tabii ama o onun yaptığının farkında değil.
Tamam sen bunu niye ona, tamam da sen bunu ona gittin niye değişik bir şekilde söyledin?
Farkında değil. Ama abi e, hoş değil.
Sesini çıkarmasaydın keşke.
Ama yaptığı hoş değil.
Tamam ne olmuş yani? Yaptıysa bana yaptı kardeşim. Bak ben sesimi çıkarıyor muyum? Atılsaydı iyi olurdu diyorum sana dediğine bu kadar. O kız da girseydi iyi ama girmemiş. Kurye istememiş ayrı. Ama şimdi niye şimdi kuryeyi şimdi bu hale getirdik? Tamam ben öyle yaptıysam o kız da öyle yaptıysa sorun yok artık. Ne yaptı yaptı. Ben attım attım.
Bağırıyorsunuz abi bak. Benle bağırarak konuştuğun sürece ben sizinle iletişim kurmam. Geçen gün de burada yaptın ya, beni çok üzdün. İlk defa o kadar üzdün beni.
Bağırma mı?
Bağırıyorsun burada çünkü abi. Adamlar ha, istiyorsan dünyanın en haklı insanı ol.
Haklı konuda, haklı konuda bağırdığım zaman mı?
Orada adamlar oturuyor, sen burada bağırıyorsun.
Onun bir önemi yok adamlarının Semih ya.
E niye ne abi, ben adamlarla mı uğraşacağım ya? Biz bir grubuz.
Adamların bir önemi yok. Ha.
Abi anladın mı? Burada bir muhabbet varsa kendi aramızda kalır. Sen bağırdığın zaman onları anlatmış oluyorsun.
E, ne anlatmış oluyorum yani sırlarımızı mı anlatmış oluyorum?
Tamam, huzursuzluk. Burada böyle bir tartışma var. Onlara dökmüş oluyorsun.
Tamam bunda bir şey yok hani çok havadan bir tartışma zaten.
Var abi. Tamam var. Olmasın. Olmasın. Yani ona da şimdiki muhabbet şu. Buradan bağıra bağıra konuşması, anladın mı? Burada oturuyoruz bağırıyor. Oturuyoruz bağırıyor. Ben istemiyorum abi bağırmak. Çünkü zora grup sıkıntıya düşüyor ondan sonra. Düşüyor. Bağırmasın abi. Ben de bağırarak kimse iletişim kurmaya çalışmasın. Yani devamlı doluyor doluyor. Ya cillop gibi istediğimiz bir pota herkes o onu onu yapmış, o onu onu yapmış. Anlamıyorum abi. Ufacık bir tartışıyoruz. Ne laflar ediyor.
Problem olmaması şu an.
Bağırarak konuşması.
Şu an sakin bir şey yok.
Anladın mı?
Benimle hiç bağırmadan konuşuyor.
Bana her şeyi söylesin, bağırarak konuşması.
Niye Altar'la konuşurken var?
Bak bana bağırmıyor. Bak o konuda doğru söylüyorsun.
E ben bağırma. Bana bağırma.
Tamam.
İletişimde bağırmayla olmaz.
Bağır, bana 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 bağırarak konuş.
Ama bak bana bağırmıyor mesela. Sakinleşti de.
Evet.
Nefret ediyorum şu an kendimden. Ağlamayacağım dedim.
Yok yok öyle deme.
Dört haftadır tutabildim.
Öyle deme.
Sadece dört hafta dayanabildim.
Ağla ya, saçmalama, ağla. Ağlamadığın zaman daha kötü olabilirsin, anladın
Tabii
Şu an
mı?
içine
sadece
Ağla git.
atarsan daha da büyür.
şu an sadece dört hafta dayanabildim.
Ağla.
O yüzden çok kızıyorum.
İçine atarsan daha da büyür. Boş ver.
Ağlasın ya.
Kız çocuğusun sen, olabilir böyle şeyler.
Hayır ya, bizimkiler çok üzülecek.
Burası çok zor bir yarışma.
Yeter ki sürekli olmasın, anladın mı?
Tabii.
Ağlasın.
kırk yılda bir her şey olabilir.
Sürekli olmasın. O kötü zaten.
Tabii içine attım mı daha kötü, Allah korusun hasta falan olursun.
İşte o yüzden zaten aklım...
Sen ama çok güçlü bir kızsın. Bak sen Türkan ablaları, Özlem Hanımları neleri atlattın ya.
Evet.
Ya bu benim umurumda değil.
Her şeyin üstesinden gelirsin.
Benim üzüldüğüm nokta şu an o falan değil yani, anladın mı?
Ya ben konunun başını bilmiyorum, yakalayamadım. Sesinizi duydum geldim.
O değil. O falan değil yani.
Öğrenmeye çalışıyorum ama sakin ol yani. Sen güçlü bir kızsın. Nelerin üstesinden geldin Türkan ablaların, Özlem Hanımların?
Bak Kuretülen geldiğinden beri bana laf söyleyip duruyorsun. Yok hayal kırıklığı, yok bilmem ne, yok şu yok bu. Bak e, lütf, lütfen,
Söyle söyle.
Semih tamam şimdi şey
lütfen
Söyle söyle.
yapmayalım ya.
dikkat et.
Hayır hayır, söylesin söyle.
Sen söylüyorsun bana, ben söylemiyorum ki sana.
Alıştım zaten, söyle. Ben konuşamam, sen konuşabilirsin. Ben konuşunca çünkü grup zedelenir, aman Allah. Sen konuş. Ben burada stres topuyum ya. Sen git kurtar herkesi, beni kurtarma zaten.
Biraz kafasını dinlesin. Dilay'la otursun. Biraz oturun siz Dilay. Valla olan e, bana oluyor arada. Çünkü hepinizin haklı olduğu yanlar var. Hepiniz için üzülüyorum. Şimdi bu kız, kızcağız niye ağlasın?
E ben de üzülüyorum, üzülüyorum ama ağlıyor, ne yapayım?
Murat abi niye üzülsün? Bizim tek sorunumuz ne biliyor musun? Bir sorun yok ortada. Hiçbir şey yok.
Evet yok.
Yanlış anlaşılmalardan oluyor. Şimdi Murat abiye sormak lazım. O da haklı olduğu yanlar var.
Altar bari sen yapma ya.
Bir şey demiyorum ki ben.
Ama sen yapma, sen de biliyorsun, bari sen yapma ya.
İnan arayı bulmaya çalışıyorum.
Ne olur ya.
Ne yapayım, ne diyeyim şimdi, kime anlamadım ki. Ben konuyu bilmiyorum. Öğrenmeye geldim, sizi sakinleştirmeye. Şimdi Semih'e mi
Boş ver.
Altar, ben sana bir şey
Boş ver.
kızayım, Murat abiye mi kızayım?
söyleyeyim mi? Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Boş ver. Boş ver.
Ben birine oy atıp sen kalkıp benim attığım oyu çizip ben bu oyunu bozarım dersen ben seninle ondan sonra konuşurum eleme bittikten sonra.
Böyle bir şey hiç o öyle düşünerek söylemedim ama ben de iyi ki
Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var.
Söylemediğini biliyorum.
bunu söylemişim.
Semih.
Senin bana olan güvenini gördüm. Buradaki insanların bana olan güvenini gördüm.
Bağırmaya başladı yine bak.
Buradaki herkesin bana olan şeyini gördüm yani. O iyi ki ben hiç böyle bir şey aklıma gelmemişti. Bu yaptığım şey de güzel bir hamle olmuş.
O, o nedenle
E tamam, tamam o nedenle
İyi ki yapmışım.
söylemedi büyük ihtimal. O iyi
söylemedi ama
İyi ki yapmışım.
niyetinden onlara
bağırma,
İyi ki
söyledi büyük ihtimal.
bağırma.
yapmışım.
Bak yüz kere konuşurken bağırma diye uyarıyorum.
İyi ki yapmışım. İyi ki yapmışım. Niye Altar'la konuşurken bağırmıyorum da senle bağırıyorum? Bir düşün.
Bağırma, ben bağırmıyorum.
Bir düşün. Sen de bağırıyorsun.
Neyin hırsı bu? Ben bağırmıyorum
Bir
O büyük
ki.
düşün.
ihtimal Murat abiye söylemedi.
Bir düşün.
Karşıdaki yarışmacılara söyledi.
Bir düşün. Bir
Kötü
Ama Murat abi atıyor
düşün.
niyetli belki söyledi.
oyu.
Ne bileyim yani şimdi.
Oyu Murat abi atıyor.
Bir düşün. Sonuçta senle otuz saniye önce kime atacağını herkes konuştu.
Tamam, sen de böyle bir laf edeceğim dedin.
O zaman herkes grup bilincinin dışında kafasına göre oy atıyorsa ben de atarım arkadaşım.
Tamam zaten onu tamam zaten biz onu Murat abiyle konuşuyoruz ama sen
E o zaman
Bunu soruyoruz
kalkıp
gelip bana burada ahkam kesmeyin.
biz zaten.
sen niye kalkıp diyorsun ki ben bu oyunu bozarım falan. Kendi grup arkadaşım bir şey yapmış diyor ki onun oyununu bozarım.
Sanki ben onu demek istedim. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Tamam demek tamam onu demek
Ya o nereye gideceğini
Geliyorsun
işte
anlamadı.
burnumdan getiriyorsun.
O iyi niyetli söylemeye
anlamıyor, onu
Ama
çalıştı büyük
söylüyorum ama onu da kabul
sen kimse
ihtimal.
etmiyor.
bunu böyle düşünmüyorken sen şu an onu o konuya çektin.
Kimse öyle düşünmüyormuş. Kimse öyle düşünmüyormuş Altar.
Evet, sen onu o konuya çektin.
Kötü niyetli insanlar her şeyi her yere çeker. El öpme mevzusu gibi her şeyi her yere çeker. Merak etme sen. Onları düşünmesen zaten. Öyle bir şey desem de demesem de zaten diyeceklerdi onu. Ama olsun, yine kuru haklı olacak ya. Yine grup kurtarılacak ya. Yine başkaları kurtarılacak ya. Yine ben üzüleyim zaten. Hiç, hiç önemli değil ya.
Ya şu ön yargını at kafandan.
Hiç önemli değil. Tamam Semih, ben neyin ne olduğunu çok iyi biliyorum, tamam mı? Çok iyi biliyorum.
Abi Bahadır'ım.
Her şeyi biliyorum. Daha fazla gereği yok. Başkaları da içinden içinden sevinsin.
Böyle hiçbir şey yokken nedenler konular çıkıyor ya, ben ona üzülüyorum ya.
Yok onun o dışarıda izlemiş izlemiş bir şeyler, o çok dolu.
Keşke izleseydim.
Yok, dolu gelse baştan gelirdi büyük
Çok dolu Altar. Çok dolu.
Keşke izleseydim de res çekseydim.
ihtimal. Belki
Çok dolu bak.
Keşke izleseydim de res çekseydim.
öyle gelseydi baştan öyle gelirdi senin.
Çok dolu Altar.
Keşke izleseydim de res çekseydim. Şu an tek kızdığım bir şey var. O da kendime kızıyorum. Kendime söz verdim şurada. Dört, sadece dört hafta dayanabildim. Var ya, ağlamayacağım dedim. Bak dört hafta ya.
Tabii ki olabilir. Yapmış olabilir ama hani e, ne yapacağız yani? Onu yapıyor, onu yapıyor, onu yapıyor.
Yaptı artık, olmuş dönmüşe çağırıyor, kızın üstüne gitmeyeceğiz, ne diyeceğiz?
E, gitmeyeceğiz. Ama otuz saniye önce de dedi ki bana, böyle bir şey söyleyeyim mi?
Sonra zaten
Ben böyle bir şey söyleme dedim.
sen elemede konuştunuz mu bunu?
Kalktı tabii kalktı söyledi
Ha,
Ama o zaman dört
inadına biliyorsun.
bilmiyorum ben onu.
kişi vardı.
Bilmiyorum onu.
Nerede dört kişi vardı?
Babilik de vardı.
Ya sen bana dedin ki ben bu oyunu bozarım değil mi dedim. Ben deme öyle bir şey dedim sana.
Tamam ama o zaman dört kişi vardı potada.
Niye bir daha dedim? Ya dördü mördü yok. Sen niye böyle bir laf söylüyorsun?
Babilik vardı, Meral vardı, Pınar vardı. Hala bunu konuşuyoruz ya. Sen geliyorsun bana hala bunu savunuyorsun ya. Sen en yakınındaki kız arkadaşını bile tanımadan geliyorsun, beni bununla yargılıyorsun ya. Beni en çok üzen şey de bu.
Bağırıyor ya, hala bağırıyor ya.
Bu yani bu. Yok yeni gelen altı kişi sizin e, ne amaçla geldiniz? Sizin amacınız ne? Yok ne hırsınız ne?
Bak yine başladı. Ne zaman söyledim bunu?
Söyledin, orada söyledin.
Tamam.
İki gün önce gece saat iki otuzda.
İki gün önce. Bak şimdi iki gün önceyi koydu önüme.
Kim dedi?
Başka ne söyleyeceksin? Bir sene önce ne söylemiştim? Onu da söyler misin?
Bana ne bir sene öncesinden, altı ay öncesinden. Ben şu an geldikten sonrasına bakarım.
Seninle hiç konuşulmuyor bak ya.
Eskiye değil.
Sakinleşsin öyle gelelim sana.
Evet.
Vallahi sakinleşsin. Dilay'la otursunlar öyle gelelim. Şimdi sinirliyken birbirinizi kalbini
Hep aynı ya.
Siz yeter ki haklı olun.
kıracaksınız. En küçük şeylere takılacaksınız.
Hep aynı ya. Kendi dediklerinin hiç farkında değil. Ben demişim onları. Ya ben de mi sana anlatayım böyle dedin şöyle dedin.
Sen haklısın Semih. Sen sonuna kadar haklısın. Teşekkür ederim yani şu anki görüntüden.
Semih ne sen üzül ne Kuretülen üzülsün.
Başkalarının eline çok güzel mutluluk şeyi veriyor.
Yanlış da anlaşılmasın. Biz oturalım Alaçatı'ya. Dilay yanında dursun, geliriz birazdan.
Ben
Ben buradayım.
Gel oturalım şöyle geçelim. Onlar dertleşsinler.
Altar.
Sakin kafayla konuşuruz Semih. Şimdi hiçbir yere varamayız.
Burada yarışma devam ediyor. Benim e, haber yazmam gerekiyor.
Git git, ben biliyorum zaten, merak etme, ben bunları düşünerek geldim. Git.
Neyse büyütmeyelim ya.
Her devamlı laf sokuyor ya.
Büyütmeyelim, şey yaparız.
Olma yanımda. İki ay olmadı zaten. Burada da sabrederim yani. Hiç problem değil.
Anlamıyorum. Ne istiyorsunuz hepiniz? Tek tek ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz tek tek anlamadım ya.
Kime diyor, ne diyor?
Aradan.
Bana mı diyor?
Boş ver, boş ver. Saçma sapan laf.
Şimdi şeyin mutluluğunda o buket çekildi ya. Buket çekilince güldü müldü de yani şimdi buket bizi üzemez ya bu konular.
Ya Buket'le ne alakası var konunun ya? Burada sıkıntıya düşüyoruz diyor adam, mutlu oluyor.
Ha, onu diyorum işte.
Sıkıntıya düşüyoruz diyor.
O, bu konular bizi üzmemesi lazım ya. Onların eline prim vermememiz lazım.
Onu söylüyoruz işte.
Şimdi hiçbir sorunumuz yokken niye Kuretülen ağlasın, niye Murat abi üzülsün, niye sen üzülesin, niye ben arada kalayım?
İşte ben de anlamıyorum, ben de anlamıyorum, ben de anlamıyorum. Bana ne Buket'ten, bana ne